Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere başkent Ankara'dan sesleniyoruz. Ferhat Bey bugünkü konuğumuz. MORSOYLAR Nakliyat'tayız. Çağımızın gerektirdiği gibi evinizdeki eşyaları sigortalı bir şekilde alıp istediğiniz adrese taşıyan bir firma kendileri. Yıllardır da bu işi yapıyorlar. Bakalım günlük mesailerinden beyefendi bize neler bahsedecek. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim abicim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Size kolaylıklar dileyelim öncelikle. Şimdi hafif havalar da soğudu artık Ankara'da.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sizi kısaca bir tanıyalım kısaca.
Ferhat ben, Ferhat Mor. MORSOYLAR Nakliyat olarak Ankara'da hizmet vermekteyiz evden eve de.
Kaç yıl oldu bu meslek?
Bu baba mesleği olarak geçiyor. Ben çocukluğumdan beri yapıyorum zaten.
Hı. Peki. Yani bir 20 yılı herhalde artık devirdiniz değil mi firma olarak?
En az 20 yıl vardır yani.
Peki. Şimdi neler yapıyorsunuz firma olarak? Hani nasıl bir hizmetiniz var? Onu teknik olarak bir anlatalım.
Ankara şehir içi ve şehirler arası hizmetimiz var. Ankara'dan Türkiye'nin 81 iline hizmetimiz var. Oradan da zaten Ankara'ya dönüşlerde komple hizmetimiz var.
Hı. Yine aynı şekilde gidiş dönüş.
Evet. Ankara merkezli olarak Türkiye'ye her yere hizmetimiz vardır.
Evet. Tamam. Şimdi bu evden eve taşımada sistemler değişti. Artık eskiden merdivenlerden indirilirdi, duvarlara vurulurdu, asansörle çıkılır, apartmanda huzursuzluk olurdu.
Evet.
Şimdi sistem değişti herhalde.
Aynen.
Artık dışarıdan bir taşıma sistemi var. Onu bir anlatalım mı isterseniz?
Şu an asansör sistemi geldi abi. Yani asansör sistemi gelmesiyle biz de çok rahata erdik.
Evet.
Eskiden mesela katlarda sırtla çıkıyordu. Eleman takviyesi yapıyorduk.
Zor oluyordu değil mi?
Yani bayağı zor oluyordu.
Şartlar da zor. Evet.
Şimdi mesela birinci katı geçtikten sonra asansör kuruyoruz. Ters cephe olmadığı sürece.
Hı hı. Şartlar uydu mu orada ortam? Sizin aracınıza herhalde.
Evet.
Sistemi kuruyorsunuz.
Aynen.
Peki. O ilk aşamayı bir anlatalım mı? Yani ben size ulaştım.
Evet.
Eşyamız taşınacak. Önce bir eve mi gidiyorsunuz? Analiz mi yapıyorsunuz?
Şimdi müşteriler bizi arıyor. Biz ortalama fiyat çıkarıyoruz zaten onlara.
Hı hı. Ama ücretsiz bir keşif yapıyorsunuz değil mi?
Onlar mesela ücretsiz eksperimiz var.
Onu bilsin çünkü değerli izleyicilerimiz.
Aynen.
Tamam.
Şimdi aradıklarında söylüyoruz zaten ortalama fiyat çıkarıyoruz.
Hı hı.
Uygun görüyorlarsa gidip eşyasına bakıyoruz eksperi olarak.
Evet.
Yani gidiyoruz eşya yerinde görüyoruz. Evi komple keşfediyoruz.
Hı. Yani fiyat veriyorsunuz.
Orada detaylı bir fiyat yine çıkarıyoruz. Hı hı.
Evet.
Yani hizmetimizden bahsediyoruz.
Tamam.
Müşteriyle anlaşırsak zaten sözleşmemizi falan imzalıyoruz orada.
Evet.
Günü falan belirliyoruz.
Her şeyi siz mi topluyorsunuz? Onu da soralım teknik olarak. Mesela mobilya sökülecek. Siz mi söküyorsunuz? O anlaşmaya mı bağlı? Neye göre belirliyor?
Hepsini biz söküyoruz. Tabii anlaşmaya da bağlı. Bazı mesela herkes nasıl diyeyim? Şimdi müşteri var. Özel eşyasını kendisi toplamak istiyor.
Hı. Hı. Evet, evet.
Kırılacaklarını falan. Yani istemiyor başkası dokunsun.
Tamam.
Kendisi kolleme yapıyor ama bazıları da var mesela çalışıyor, eşi de çalışıyor. Yapamıyorlar.
Yoğun oluyorlar, size bırakıyorlar artık.
Aynen. Biz de zaten A'dan Z'ye hepsini topluyoruz.
Hı hı.
Yani öyle bir hizmetimiz de var. A'dan Z'ye topluyoruz.
Yani mobilya dahil söküp onları da tekrar yerine gittiğinizde tekrar kurulum yapabiliyor musun?
Evet. Her şey bize ait oluyor.
Her şey size ait. Kırılacak eşyaya kadar yeri geliyor size ait oluyor.
Evet. Yani böyle devam ederse 3-4 yıla uluslararasına açılmayı düşünüyoruz abi.
Ya planlarda var böyle bir şey.
Evet.
Tamam. Bu aracınız özel kişilere mi sadece hizmet ediyor?
Şu an önünde durduğumuz araç tek evlilik araç.
Bir kişiye ait yani oluyor.
Özel. Evet.
Diğer bir aracınız var arkada.
Mesela diğerleri de mesela 2-3 ev alabiliyor o kapasitede.
Aynı anda değil mi?
Evet.
Aralara bariyer koyuyorsunuz.
Aynen.
Kimsenin eşyası da karışmıyor.
Müşteri özel araçlarımız var. Adam mesela eşyam tek gitsin diyorsa, öyle istiyorsa bu aracı yüklüyoruz özenle, tertemiz bir şekilde.
Diyorsa tamam, anladım. Anladım. Bununla gidiyor.
Bu araç, evet, sadece onu götürüp teslim edip geliyor.
Tamam. Peki. Şimdi sizi tercih eden geçmişten bugüne müşterileriniz var.
Doğru.
Türkiye'nin her yerine eminim eşya taşımışsınızdır. İnsanları mutlu etmişsinizdir.
Doğrudur abi.
Ne söylemek istersiniz vatandaşlarımıza? Hani bir teşekkür yapalım isterseniz. Cümlelerinizi toplayalım.
Yani şu önerim olacak daha çok da.
Evet.
Şimdi nakliye konusunda az önce de konuştuk da. Bazıları hemen ucuzluğa bakıyor fiyat olarak.
Hı.
Yani tanımadığı nakliyeciyle sadece telefonda konuşuyor. Çok mağdur oluyorlar. Biz de görüyoruz yani.
Hı. Tamam.
Yani tanımadıkları, evine çağırmadık, sözleşme yapmadıkları nakliyecilerle kesinlikle anlaşma yapmasınlar.
Kesinlikle. Bir de sigorta, o belgeler de önemli.
Evet.
Onlara dikkat etsin.
Belgelere baksınlar, sigortayı yaptırsınlar.
Hı.
Faturasını kestirsinler. Yani fatura kesilmeden de yolda kaza bela oldu mu zaten faturasız arabaya sigorta da şey yapmıyor mesela.
Sonra o taraf karşılamıyor.
Ödeme yapmıyor.
Tamam, işte bunlara dikkat etsin.
Buna da dikkat etsinler. Zaten yani araştırınca zaten iyi araştırınca bulurlar.
Tamam, peki. Bir de teşekkür yapalım isterseniz. Sizi tercih eden herkese.
Herkes bizi tercih eden herkese teşekkür ediyoruz. Morsoylar Nakliyat olarak.
Evet.
Sağlıkla kalın.
Peki, ben size, ekibinize başarılar diliyorum. Kazasız belasız güzel yıllarınız olsun. İnşallah hedeflerinize de ulaşırsınız.
Teşekkür ediyorum abi.
İlerleyen zamanda tekrar görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.